Burada bu güncel konu üzerinden, C H P üzerinden doğrudan Atatürk'e vuruluyor. Doğrudan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne vuruluyor ve doğrudan Cumhuriyet'e vuruluyor. Atatürk'e vurmanın dayanılmaz hafifliği, Cumhuriyet'e vurmanın dayanılmaz hafifliği. Bu kadar kolay. Barzani hepsinin sinirlerini bozdu. Bundan iki sene önce olsaydı, Barzani böyle bir şey söyleseydi Bahçeli'ye kıyameti koparırlardı. Belki de T S K sınıra şu anda sı-, şey, yığınak yapıyordu. Çıtlarını çıkaramadılar. Cumhurbaşkanı ne diyor? Hadsiz açıklamaları kabul etmeyiz. E yaptı adam ama kabul etsen de etmesen de yaptı. Bahçeli'ye biz onu hidayete ermiş sanıyorduk dedi. Biz bu yayını kaydedene kadar da herhangi bir özür, düzeltme vesaire falan açıklaması da gelmedi. Barzani'ye gelince sesini çıkaramayıp dişlerini sıkanlar Atatürk söz konusu olduğunda, Cumhuriyet söz konusu olduğunda, meclis söz konusu olduğunda bol keseden vuruyorlar. Cellat diyorlar. Bakar mısın? Cellat arıyorsan Atatürk'e bak diyor, C H P'ye bak diyor ama C H P üzerinden Atatürk'e vuruyor. Sen Cumhuriyet'in temel ayaklarıdır ya Atatürk, İstiklal Marşı, Türkiye Büyük Millet Meclisi, millet egemenliği ve bayrağımız. Bunlardan iki tanesine çözüm sürecini bahane ederek acımasızca vuruyorsun. Bahçeli'ye hakaret eden hadsiz Barzani'nin sözlerini kabul edemeyiz diye geçiştiriyorsun. Milletin değerlerine, Atatürk'e, Cumhuriyet'e, meclise bu derece doğrudan bir yaklaşım söz konusuyken bu millet bu çözüm sürecini içine sindirir mi? Onun için biraz yöntemlerinize, sözlerinize dikkat etmeniz lazım. Bu ülkedeki Atatürk sevgisini, Cumhuriyet sevgisini görmeniz lazım. Çok çok üzücü bir noktaya taşındı bu mesele. Öcalan'a laf yok, Barzani'ye laf yok, DEM Parti'ye onlar her şey serbest onlara artık. Bir, bir iki sene önce Öcü Parti'ydi. Şimdi herkes her şey serbest onlara. Ama Atatürk'e gelince vurun abalıya. Cumhuriyet'e gelince vurun abalıya. Ben bunu kabul etmiyorum.
Hocam peki bu duruma nasıl gelindi?
Ya yine işte politik hesaplar, herkesin ayrı bir politik hesabı var. Ne faydası oldu İmra- İmralı'ya gitmelerinin? Bana göstersinler ya İmralı'ya gitmelerini. İşte Bese Hozat'ın sözleri orada duruyor. Salih Müslim'in, P Y D'nin başındaki ismin sözleri orada duruyor. Barzani'nin tavrı orada duruyor. DEM Partili'nin açıklamasını hatırla ya. Kendi topraklarında diyor. Ne olacak? Ne zaman Türkiye'nin e, illeri, şehirleri Irak'a bağlandı da Barzani kendi topraklarında oluyor? Bunun, bunun anlamı ne demek yani? Bundan iki sene önce olsaydı bu söze dava açarlardı yani. Şimdi dokuna, dokunma, dok, yani dokunulmazlık var. Çünkü çıkar, herkesin bir çıkarı var. Herkesin bir çıkarı var.